Seninle bir video çekemiyoruz. Sağa gidiyorsun, sola gidiyorsun, sola gidiyorsun, sağa gidiyorsun.
Anne.
Efendim?
Ne yapıyorsun sen öyle?
Şimdi onu da bak koltuğa dökeceksin. Yaramaz kız olduğunu herkes görecek.
Hı. Batamıyorum. Batırım.
Bak biz seninle bir video çekemiyoruz Ervanur. Sen benimle konuşmuyorsun video çekerken. Neden?
Çünkü süt içmek istedim.
Tamam sütünü iç. Ben sütünü içme demiyorum. Ama ben sana ne dedim? O sütü hak etmen lazımdı dedim.
Adamı bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun? Sen bir kere çok akıllı bir kızsın.
Anne.
Aşkım.
Anne.
Annem.
Bak ben hamur yapıyormuşum.
Evet.
Şuraya put. Hayır hayır. Bak bir de bilgisayardan video çekiyorsun.
Evet.
Gene niye video çekiyorsun?
Ben senin videonu atıyorum.
Niye?
Sen bir akıllı kızsın ya. Herkes akıllı kız olduğunu görsün diye.
Niye?
Sen okula gidecek misin? Ne yapacaksın ki okulda?
Ders yapacağım ya.
Ne dersi yapacaksın?
Sayı ders.
Sayı dersi mi? Sen sayı saymasını biliyor musun? Kaça kadar biliyorsun? 5'e kadar. Sayar mısın bir? Bir sayar mısın? Sütünü iç de say. Sütünü iç. Ama ağzından say. Ben bilemem ki bu kaç, bu kaç, bu kaç.
1, 2, 3, 4, 5 tane.
Başka bilmiyor musun sayı saymayı sen? Bitti mi sütün? Semacığım, Ervacığım. Hani say bir say, say say. Ağzınla say ama ben öyle bilemiyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
Başka? 5'ten sonra? 6. Sen söyleyeceksin.
1, 2, 3, 4.
Tamam 6, 7, 8, 9, 10. Bilmiyor musun onları sen?
Biliyorum.
Ama niye söylemiyorsun?
Çünkü canım istemedi.
Çünkü canın istemedi. Neden?
Bir daha içeyim mi?
Başka süt yok. Başka süt yok. Karnın ağrır sonra.
Bu?
Onu sonra içeceksin, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Tamam mı? Başka içme yok. Ervacığım başka içmeyeceksin.
Hı.
İçme. Karnın ağrır sonra uyuyamıyorsun. Karnım acıdı diyorsun.
Tamam.
Tamam.
Bundan da alırdım.
Tamam. Bunu içtin. Afiyet olsun.
Ama pipiyi bir şey yaptım.
Dökülür ama çıkartma.
Ben bunu patlatacağım.
Patlar mı evde? Evimiz batar.
Hayır hayır batırdım ya. Şimdi bununla şişireceğim.